Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tarihin kaynakları, tarihin konusu, olay ve olgu, tarihin sınıflandırılması ve bir örnek soruyla kapatacağız arkadaşlar. Öncelikle kaynak nedir? Onu tanımlayalım. Kaynak, tarihin yararlandığı her şey, yazılı ya da yazısız. Buna belge de diyoruz değil mi arkadaşlar? Belgeler de diyoruz. Evet, bu belgeler yazılı veya yazısız olabilir arkadaşlar. Ve iki ana başlığa da ayrılıyor zaten. Yazısız kaynaklar ve yazılı kaynaklar diye. Bunu görsel ve işitsel diye başlıklara ayırıp 3'e 4'e ayıranlar da var arkadaşlar. Biz burada iki ana bölüme ayırdık. Şimdi bakalım bu tarihin kaynakları nelermiş? Yazısız kaynaklar baktığımızda üzerinde yazı olmayan her şey ama bize bilgi verecek. Tarihle ilgili fikir verecek, yorum gücü katacak, yorum katacak her şey. Eşya, araç, gereç, mezar, kalıntı hepsi yazısız kaynak. Burada en dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi mağara resimler arkadaşlar. Resim yazı demek değildir. Dikkat edin. Evet, mağara resimleri tarihi insanlığın ilk sanatsal eserleridir ama yazı demek değildir. Destanlar, burada dikkat çekici bir şey daha var. Doğal destanlar, yani toplumların hafızasında gelişen sözlü kültür olarak nesilden nesile aktarılan doğal destanlar yazısız sözlü kaynaklardır ki edebiyatta da sözlü edebiyat olarak biliniyor arkadaşlar. Şiir, efsane, menkıbe yani hikayeler de sözlü edebiyat olduğu için sözlü kaynak yani yazısız kaynak olarak biliniyor arkadaşlar. Yazılı kaynaklara baktığımızda ise tabletler. Tabi tablet deyince bu çocukların oynadığı teknolojik aletler değil, değil mi arkadaşlar? Karıştırmıyorsunuz değil mi? Yani tablet dediğimiz insanlığın ilk yazı yazdığı topraktan, kilden ve taştan olan zeminlerdir tabletler. Ve kitabeler, arşiv, devlet tutanakları, devlet kayıtları. Ferman padişahın değil mi? Ferman padişahınsa dağlar bizimdir diyor Dadaloğlu. Ferman padişahın yazılı emri. Para, para eşittir yazı. Para gördüğünüzde mutlaka arkadaşlar yazı göreceksiniz. Yazı aklınıza gelecek. Yani mutlaka parayı unutmayın. Mühür, yine kurumların sembolü, arma, sembol, bunlar yazılı kaynaklardır. Üzerinde mutlaka yazı vardır. Yapay destanlar yazılıdır. Ha, arkadaşlar dikkat edin. Bakın burada doğal destan sözlü yani yazısız. Burada ise yapay destan yazılı. <clears throat> Örnek. Oğuz Kağan destanı doğal destandır, Türk destanıdır, sözlüdür, yazısızdır. Ama Şehname Firdevsi'nin bir eseridir, İranlıların milli destanıdır, yapaydır. Dolayısıyla yazılıdır. CD, teknolojik aletler, bellek. Bunlar da yazılı kayıtlar arasındadır arkadaşlar. Tarih zaten insanlığın belleğidir, hafızasıdır arkadaşlar. Evet, peki tarihin kaynakları bunlar.
Bir tarihin bir kaynağı kullanması için onun illa yazılı olması gerekmiyor arkadaşlar, unutmayalım. Peki tarihin konusu? Tarihin konusu çeşitli alanlara ayrılıyor. Soruları çözerken özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka soruların hangi alanla ilgili olduğunu belirleyin, öyle cevaplayın. Çok kolay olacaktır cevabı bulmak. Alanları iyi öğrenin yalnız. Hangi konu hangi alanla ilgilidir? Evet, bakalım şimdi o alanlara. Mesela burada örnekleri vermişiz. Tarihin konusu arkadaşlar siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik, dini, askeri, mimari diye alanlara ayrılmaktadır. Bu saydıklarımı şimdi buraya yerleştirelim bakalım. Mesela siyasi dedim. Nereye yerleştireceğiz? Cumhuriyetin ilanı. Siyasi. Kültürel dedim arkadaşlar. Nereye yerleştireceğiz? Kültürel. Yazının icadı, değil mi? Dini dedim arkadaşlar. Nereye yerleştireceğiz? İslamiyet'in yayılışı, değil mi? Sosyal dedim. Nereye yerleştiriyoruz? Hangi örnek? Kavimler göçü sosyal bir olaydır. Göç sosyal bir olaydır. Devletlerin kuruluşu, yıkılışı siyasi bir olaydır. Yazının icadı kültürel olaydır. Matbaanın gelişimi, bilimin gelişimi kültürel olaydır. Dinlerin doğuşu, yayılışı dini olaydır. Çin Seddi, İstanbul surları, değil mi? Ayasofya, Diyarbakır surları, değil mi? Konya Alaaddin Camii. Bunlar nedir? Mimari alanla ilgilidir. Peki sanayi inkılabı, paranın icadı, paranın gelişimi, takasın sona ermesi, ticaretin başlaması. Bunlar nedir arkadaşlar? Ekonomik alanla ilgilidir. Evet, Çanakkale Savaşları, İstanbul'un fethi, Malazgirt Zaferi neyle ilgilidir? Askeri alanla ilgilidir arkadaşlar. Evet, tarih işte soru çözerken hangi konunun hangi alanla ilgili olduğunu bulursanız cevabı bulmanız oldukça kolay olacaktır arkadaşlar. Peki tarih alanları bu. Olay ve olguyu tanımlayalım şimdi. Tarihi olaylar, başlangıcı bitişi genellikle belli, kısa süreli, somut, özel, kendine özgü, tekrarlanamaz ve olayın kendisi olan gelişmelerdir. Evet, neymiş? Kısa süreli, somut, özel, kendine özgü, biricik, tek yani tekrarlanamaz, asla tekrarlanamaz. İkinci Dünya Savaşı 2022'de tekrarlanacakmış. Hadi izleyelim. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Evet, olayın kendisidir. Evet. Peki olguya baktığımızda uzun süreçlerdir ve zorlu değişimlerdir. Çok uzun sürer. Soyuttur, geneldir, tekrarlanabilir. Hatalar gibi tekrarlanabilir. Ve olayın sonucudur. Peki örnek verelim ikisine birden. Arkadaşlar örnek, en klasik örnek, güzel bir örnek. Malazgirt Zaferi.
O zaman olayın sonucu nedir? Olay Malazgirt Zaferi'ymiş. Sonucu da hepimizin bildiği gibi Anadolu'nun Türkleşmesi, değil mi arkadaşlar? Evet, Anadolu'nun Türkleşmesi olgudur. Zafer, olay, Türkleşme olgudur arkadaşlar. Bir de tarihin sınıflandırılması var. Tarihte araştırmayı, öğrenmeyi, incelemeyi kolaylaştırmak için ne yapıyoruz? Üçe ayırarak inceliyoruz. Zamana, mekana, konuya göre arkadaşlar. Yani portakalı tüm mü yutuyoruz arkadaşlar? Neden? Yemesi kolay olsun diye dilimlere ayırıyoruz. Tarihte araştırması, öğrenmesi, incelenmesi kolay olsun diye 3 ayrı dilime ayırarak olayları incelemiş arkadaşlar. Zamana göre 21. yüzyıl tarihi örnek. Sonra mekana göre Anadolu tarihi örnek. Konuya göre kültür tarihi örnek. Siyasi tarih örnek. Eğitim tarihi örnek. Evet, neymiş sebebi? Araştırma, incelemeyi kolaylaştırmakmış. Örnek bir soru. İstanbul'un fethi ile İstanbul'un Türkleşme süreci devrin arşivlerinde görülmektedir diyor. Evet, İstanbul'un fethi, İstanbul'un Türkleşme süreci ve devrin arşivleri. Sorularda ön bilgide anahtar kelimeler vardır. Evet, buna göre hangilerine ulaşılabilir arkadaşlar? Sorumuz bu. Bakalım. Tarihin yazılı kaynaklarına dayanılmaktadır. Doğru mu arkadaşlar? Evet, arşiv diyor. Tarihin yazılı kaynağıdır. Bir olacak. Tarihi olay ve olgulara örnek verilmektedir. Olay nedir? İstanbul'un fethi. Olgu nedir? Anadolu, İstanbul'un Türkleşmesi. Ha, örnek var mıdır? Vardır. Sosyokültürel değişimden bahsedilmektedir. Türkleşme bir sosyokültürel değişimdir. O yüzden 3 de vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneğidir arkadaşlar. Bakın sorularımız aslında konumuzu özetliyor. Dikkat ettiniz mi? Arşiv diyor, buradaki kaynağı gösteriyoruz. Bakın tarihin kaynakları. Sonra olay olgu diyor, oradaki konumuzu görüyoruz. Sonra sosyokültürel değişim diyor, tarihin konu alanlarını görüyoruz. Dolayısıyla sorularımız aynı zamanda anlattığımız konunun da bir özeti niteliğindedir arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.